Gidiyorlar galiba.
Ha.
Bir de korna çalıyor ya.
Ben bunu çalacağım o kornayı ya. Az kaldı yani. Oğlum yine ölüyordum ya. Kafayı yersin, yemin ederim kafayı yersin.
Ben zaten burayı çekiyorum.
Aha. Aha. Aha.
Biz çaldık onları kornayı.
Yatın lan aşağıya.
Çok bağırdım, özür dilerim.
Peki?
Oo!
Yok. Evet.
Oğlum bunlar Mevlana kıskacı yapıyorlar ha sürekli.
Binanın hemen arkasında beyaz.
Bak yine gidiyorlar. Manyak.
Yatın aşağıya! Uhu!
Выковыривать. Блять, вы все шестерки выкинули?
Да.
Что?
Бля, я вижу, как он бегает. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Предательски-то как? Мне нужна халпа. Бля, ну почему с баги? Почему, блядь, с баги выходит в левую сторону, а не в правую? В сторону, а не в правую. Ну что за гонево?
Ой, блядь, поехали на них, короче.
Они, по-моему, сами едут на нас.
Охренеть. Ебучие баги меня поставили.
Серьезно? Ну нихуя ты, что так? Чего?
Я же говорю, а ты на тачку не видел то, что ехала машина на нас?
В смысле он так разъебал? Это чё? В принципе, можно и без читов это сделать.
Ну, меня нормально убили.
Ну нахуй пусть идет с цифрами своими в нике.
Bizim gideceğimiz yere doğru sürüyor.
Vallahi bir, bir bakalım.
Sol çukurda da oynayabilir şu.
Sağ çukurda tam tam kafa attın adam abi.
Adamlar solda gidiyor.
Canları bir, canları bir. Geldim.
Koş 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 koş.
Oğlum nasıl nakom lan? Gel gel.
Geliyoruz.
Nak mı işte?
Bir kaldı, bir, bir, bir.
Bir, bir hemen önünde nak abi. Onu çek.
Çek onu. Last kaldı
Bir nak. Gel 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 abi, gel gel bak nak.
Nerede?
Arkanda abi gel. E, yanımda benim şu an. Çek abi bunu. Çek şundan bir loot loot alayım ya. Space scope.
Adam Taliban çatısında.
Döndüm.
Oo, no, what the fuck, what the fuck, what the fuck, Oğlum izlemeniz lazım o vuruşu.
Öldü mü? Evet, H S, H S bana.
Arkadan adam sıkıyor.
Gördüm gördüm.
Ben göremedim.
Bana diyorum oğlum mini oyna diye.
Vuruşunu izlemedim.
Mini oyna diyorum.
Ben mini M dörtle öldürdüm abi ben onu. Ben onu M dört.
M dört
İşte M dört mini oyna abi.
M dört mini best.
Yeah, there's a car right behind us.
Okay, I killed him.
Oh, there's three of them.
I'm stuttering. I love this video.
They're, they're trying to get the compound. They're coming right to you.
I'm dead. Oh, it's ten thousand days. Hello.
It's helpful, man.
Hello.
Headshot, please. Headshot.
Oh my god.
Info almamız lazım arkadaşlar.
Rank'ta daha çok kasıyordu ama Ali. Fark ettin mi?
Harbi. Harbi lan.
Ens kapandı boş bir.
Boş mu lan?
Yani dolu dolu.
Dolu.
Ay.
<laughs> Allah'ın botu.
Marco finallerin oyuncusu ya.
Kardeşim biz elemede oynamıyoruz, anlatabiliyor muyum yani?
Под пожаркой вот здесь чел бегает.
Ты
Да я бегу, да.
Neredeler? Asalı. Kayanın dibinde. Ya nesin lan senin bana oradan vurabiliyorsun? Knock knock, get the fuck off.
Flash var mı flash? Flash var mı flash flash flash?
Ne flash'ı? Atıyorum atıyorum. Koydum. Ooo. Safe'im safe'im. Alan safe'im. Kur'an'ıma safe'im.
Öldü öldü.
Bravo bravo. Çok iyi.
Sağdan gelecekler.
Sağlam basacağım bu hayatta.
Yeah, just right up.
Good spray, Mark. Closer on that tree.
Nice call out.
Did he not call that out, bro? Like, oh shit, bro.
He doesn't know what he's doing.
Helal Arkamda ya.
Ya.
Bitirme.
Adamı bitirdi adam.
Helal be.
I'm dead.
What?
She got a weapon. She literally landed, make a salto, grab the weapon and kill the very fast.
They all have A Rs.
Adam ucundan dokundursa öleceğiz. Ne yapıyor lan bu? Ne araymış oraya ya? Yat oğlum.
I don't know if I could do it or not. Ow. Barge this guy. No. I just need heals.
Seri yap hareketi, burayı boş diye gelmiş gelebilirler.
Ananı avradını. Ya ne yapıyorsun ya?
Ne yaptın lan sen?
Sisi bir tane daha geliyor. Sisi bir tane daha geliyor.
Gördüm.
Hitledi bir tane.
Öldü öldü direkt öldü.
Öldü o.
Where I go? It's I, ah fuck. We could have had this compound if only you were here. Fuck. Oh.
I'm so dead.
Fuck. We had that compound. It was just one guy. I, I almost had him.
Dene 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 bakayım. Gözüktü direkt. Direkt Bu arada.
Dur bakayım. Dur bakayım. Bir de.
Adam varmış lan.
Nak bir tane.
Ulan, lan komadan öldün ya abi.
Havada bitirdi çocuk ya beni.
Tek mi?
Evet evet galiba.
Tek Tamam.
Yalnız adamın
Oraya da mı
Kelepaako tää kellekään?
Tulee muuten autoa tästä meikän ohi ihan vittuna.
Crouch.
Ai!
Meinasin just sanoa, että kohta se on siellä selällään ja... Pakki tappaa jonkun muunkin.
Oho!